Sevgili öğrencilerimiz, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 18. sorumuzda verilen ayetlerden hareketle ayetlerin konusunun tevekkülle ilişkisi olmayan bizden istenmektedir. A şıkkına baktığımız zaman inananlar yalnız Allah'a dayanıp güvensinler ifadesi ayetin tevekkülle ilişkisini ifade etmektedir. C şıkkında ise ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayanın ifadesi yine tevekkül konusuyla ayetin ilişkisini ifade etmektedir. Denizli'de ise kim Allah'a güvenip dayanırsa ifadesi yine aynı şekilde tevekkül konusuyla ilişkilendirilmektedir. Fakat B şıkkına baktığımız zaman hiçbir kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır ifadesiyle konunun ecel konusuyla alakalı olduğu anlaşılmaktadır.